Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Menyoo'nun sürümünü nasıl kurabileceğimize bakacağız. Aynı zamanda neler güncellenmiş, neler değişmiş kısa bir bilgilendirme olacak. Dostum, bana eğer ücretsiz bir şekilde destek olmak istiyorsan videoyu beğeni atarsan çok çok memnun edersin beni. Aynı zamanda Instagram adresimi de takip edersen ve bana bir selam çakarsan aleyküm selam şimdiden konuşuruz. Yaz kardeşim, konuşalım. Müsait oldukça yazmaya çalışırım sana. Teşekkür ediyorum. Öncelikle şu an gelen sürüm bir nokta yedi nokta iki. Bir önceki sürümde hatalar vardı. Ben pek menyoo'ya güncelleme gelmez diye düşünüyordum. Fakat beni şaşırtan bazı şeyler de oldu. Şimdi hızlıca girelim konuya. Çevirebildiğim, anlayabildiğim şeyleri size anlatacağım. Burada şimdi GitHub'da insanlar sorunları yazıyor. Mesela şu konuya gittiğimizde adam şöyle şöyle bir sorun var demiş. Bu sorun çözmüş. Şu sorun ne olduğunu bilmiyorum. Bu biraz herhalde kodlarla ilgili bir şey. Bu Improve Los Santos Custom Menu for Paints diyor ya. Onda ne olduğunu hemen göstereyim. Yüklemesini zaten göstereceğim. Oldukça kolay, bir sıkıntı yok. Şimdi bir sıkıntı vardı. Mesela şuradan bir boya seçerken adam güzel bir özellik eklemiş aslında. Mesela boyaları böyle görerek değiştirebiliyordu. Önceki sürümlerde tek tek Enter'a basıp tıklaman gerekiyordu. Silver'ı mı yapacaksın? Silver olduğunu görmen için Enter'a basacaktın. Her boya için Enter'a basman gerekiyordu. Fakat burada öyle bir şey gerekmiyor. Buna bastığın zaman direkt seçmiş oluyorsun artık ve bunun bir sorunu vardı. Buna basıyordum, boya seçilmiyordu ve seni bir önceki menüye atıyordu falan. Ve ben de bu özelliği arkadaşlara kapattırıyordum. Birçok kişi sıkıntı yaşamıştı. O da nereden kapanıyor? Şu en alttan. Bunu kapattığın zaman yine eski moda dönüyor tabii ki. Bu sorun düzeltilmiş. Güzel. Ben bu sistemi kullanırım. Modifiye ederken de aslında iyi oluyor. Spoiler spoiler eklerken de üstüne iki saat tıklamana gerek yok. Tık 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 geçiyorsun. Hepsini görebiliyorsun. R G B geliştirmesi varmış. Araç böyle sürekli renk değiştiriyor ya. Orada bazı takılmalar oluyordu daha öncesinde. Sürekli yeşilde kalıyordu. Yeşil etrafında dönüyordu. Muhtemelen geliştirilmiştir. Fix opacity issue dediği olayda gençler bazı durumlarda araç şeffaf oluyormuş. Ben bu durumu yaşamadım açıkçası. Yaşayan arkadaşlar vardı. Instagram'dan bana resimleri falan atmışlardı. Muhtemelen çözülmüştür. Çünkü ben yaşamadığım için net bir şekilde bunu söyleyemiyorum ama böyle bir sorun vardı. Zaten bu sorunu yaşayan arkadaşlar ha deyip direkt bilirler falan filan. Küçük geliştirmeler de düzenlemeler de yapılmış. Sanırım şunu çözdüm ben Menyoo'da. Artık Menyoo'yu açık kaynak kodlu bir script olduğu için insanlar üstüne bir şey ekliyor. Mesela bunu yapan Menyoo'nun yapımcısı değil abi. Muffins normalde yapımcısı. Mesela bazı sorunları düzelten kişi şu arkadaşmış. Demek ki ekstradan dışarıdan da destek almaya başlamışlar. Güzel. Sorunlar, sıkıntılar olduğu zaman çözeriz. Menyoo'da zaten yükledikten sonra aktif etmek için F sekiz tuşuna iki kere basıyorsun ve aktif edebiliyorsun. Bence güncelleme alması da gayet iyi olmuş. Böyle sorunları düzeltmiş. Sadece şunu da şaşırdım Menyoo ile ilgili. Kuruluma geçeceğim, birazdan halledeceğiz. Menyoo ile ilgili şaşırdığım şu. Normalde son sürüm menyoo güncellemesi geldiği zaman her zaman bu araç kaybolmayı da engellerdi. Fakat onu çözmedi. Denedim, hani Rampage'i sildim falan filan, olmadı. O sorun zaten Rampage ile çözüyoruz. Ama olmasını isterdim. Hani Rampage'i yüklemeden bu problemi de aşmak güzel olurdu. Canım sağ olsun. Neyse, şimdi oyundan bir çıkayım. Oyundan çıkmadan kuramıyorsunuz. Bu arada yirmi altı doksan dokuz nokta on altı sürümünde şu an bunu yapıyorum. Şimdi açıklamada vereceğim linkten bu dosyayı indiriyorsunuz. Açıyorsunuz. İçindeki şu dört dosyayı oyunumuzun kurulu olduğu yere atacağız.
Bu egzelerin olduğu yer. Ben direkt masa üstüne kısa yol oluşturdum. Sürekli girip çıktığım için. Fakat burada şöyle bir önerim var size. Öncelikle bu oyun açık kalmış mı arka planda, ona bir kontrol edeyim. Oyunum her zamanki arka planda açık kalmış. Onu bir kapattım. Arka planda açık kaldığı zaman sıkıntılar olur. Silemezsiniz kullanımda olan modları falan. Benim size önerim şu Menyoo Stuff klasörünü şöyle Menyoo Stuff bir yapın. Silmemiş olun. Menyoo A S I'yi silin. Kurulu olduğu yerdeki önceden kuruluysa da bir sıfırdan kurulum yapacaksınız. Her şey tertemiz olmalı. Şimdi bu yeni sürüm değiştiği için ben her şeyi baştan sıfırlayarak kurmanızı tavsiye ederim. Ama birçok arabanız falan vardır listede. Ya onları baştan ekleyeceksiniz ya da şu Menyoo Stuff klasörü atmayacaksınız. O zaman da bir sıkıntı yaşatır mı yaşatmaz mı onun sorumluluğunu alamam. Hepsini bu dört dosyayı buraya atıyorum. Hedefteki dosyaları değiştirdim. Artık oyuna girdiğin zaman F sekiz tuşuna basarak direkt modu açabilirsin. Ekstra hiçbir şey yüklemene gerek yok. Ben bütün scriptleri falan filan her şeyi içine attım. Şu an sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Sevgili dostlar, umarım video sizin için faydalı olmuştur. Bana destek olmak istiyorsan ücretsiz bir şekilde bir beğeni atarsan çok memnun olurum. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yorumlara her zamanki gibi beklerim. Sorularınızı, sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.